Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi bir L G S kitap tanıtımları ikinci videomuzla beraberiz. Ee, şimdi sizlere Serkan Akça hocamızın sınavlara hazırlık okula yardımcı hipermatematik sekizinci sınıf e, konu anlatımlı soru bankası. Yeni nesil sorular da içeriyor. Akıl tahta uyumlu video destekli hiper zeka yayınlarının ve yedinci sınıf aynı şekilde konu anlatımlı soru bankasını sizlere tanıtacağım. Öncelikle sekiz, sekizinci sınıftan başlamak istiyorum arkadaşlar. L G S'ye hazırlanan arkadaşlar için. E, kapak tasarımı güzel, mavi. Benim en sevdiğim renktir. Öyle söyleyeyim. İstiklal Marşımız yine aynı şekilde bütün kitaplarda gençliğe hitabemiz, ulusumuzun kurucusu Kemal Atatürk'ün e, konu sırası verilmiş. Arkadaşlar kitapta şöyle kitabı tanıtacak olursam konu anlatım kısmı var arkadaşlar. Ee, sizlerden mesela sekizinci sınıfta bölünebilme kurallarından başlamış. Yani altıncı sınıftan itibaren e, sizlere aslında konuları hatırlatıyor. Ve akıl defter şeklinde, hem akıl defter şeklinde sizin yapabileceğiniz etkinlikler var arkadaşlar. Ee, daha sonra da etkinliklerden sonra kolaydan başlayıp, önemli olan yer de burası. Kolaydan başlayıp zora doğru giden testler var arkadaşlar. İlk başta kolayı size pekiştiriyor. Daha sonra e, pekiştirme testleriyle arkadaşlar şöyle göstereyim. Pekiştirme testleriyle sizin L G S'ye uygun soru çözmenizi sağlıyor. E, bu biraz daha geniş içerikli bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Çünkü etkinlikler var içerisinde. Kolaydan zora doğru testler var. Geçen yılda e, aynı şekilde hipermatematiğin kitabı böyle böyleydi. E, ancak bu yıl yeni nesil sorularda bakın daha çok eklenmiş ve yenilenmiş kitap, öyle söyleyeyim. Ee, yeni nesil çözebileceğiniz yeterince soru da mevcut. Konuyu kavramak için e, çözebileceğiniz e, sorular da mevcut arkadaşlar. Basitten zora gitmiş. Çarpanlar ve katlar konusunda mesela ilk üniteden, ilk konudan on tane test var yaklaşık. Böyle söyleyeyim size. Yeterince de e, sizin için uygun bir kaynak olacağını düşünüyorum. E, ve başarıyla hazırlanmış. Geçen yıla göre hocamız kitabını gayet güzel geliştirmiş. Zaten hocamız da hani bizim burada eleştirmek haddimize veyahut da hani e, herhangi bir şekilde yaranma amacıyla da çekmiyoruz biz bunu. Sadece size rehberlik etmesi amacıyla çekiyorum ben bu videoları. E, yedinci sınıf kaynağı da aynı şekilde arkadaşlar güzel. E, yedinci sınıf kaynağını da hemen göstereyim. Aynı mantıkta hazırlanmış. Yani sizin hem soru bankası hem de konu anlatımında etkinlikler yapabileceğiniz bir akıl defter şeklinde hazırlanmış. Bakın arkadaşlar burada etkinlikler var. Daha sonra da etkinliklerden sonra kolaydan zora doğru testlerimiz mevcut. Ee, içerikleri de soruları da gayet hoş. Milli Eğitim mantığına uygun bence bir kitap olmuş. E, kitapta şöyle albenisi var açıkçası söyleyeyim. Hocamıza teşekkür ederiz. Örnek kitap gönderdiği için kendilerine teşekkür ediyorum.
Umarım faydalanırsınız. Alan arkadaşlar faydasını görür. Benim şiddetle tavsiye ettiğim kitaplardan birisi. Geçen yıl da öğrencilerime çok tavsiye ettim. Bu yıl da tavsiye ettim. Tabii Milli Eğitim'in kitapları elbette ki kullanacağız. Milli Eğitim'in sorularını çözeceğiz. Yayınladığı örnek soruları çözeceğiz. Ekstradan çözmek isteyen arkadaşlarımız bu kaynakları edinip alabilirler. Herkese başarılar, iyi çalışmalar diliyorum.